Arkadaşlar bugün sizinle beraber gerçek kullanıcılarla maç yapmanın sıfır iki ikinci bölümünü yapıyoruz ve buradan Adana'ya, Adıyaman'a selam olsun. sıfır iki Adana. Evet. sıfır iki Adıyaman. sıfır iki Adıyaman. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Son Heung-min'le ve Ronaldo ile gol atma challenge yapıyoruz. Forvet'e Son Heung-min'i, solo açığa Ronaldo'yu, G F'ye Marcos Llorente'yi koydum. Şimdi maça geçelim. Sizi tan e, sizi Gazap Team kadrosuyla karşılamak istedim. Hemen gerçek oyuncularla maç yapmak için başlayalım. sıfır iki. Bunun daha devamı gelecek serisi. Seyirde kalın, takipte kalın. Şimdi bakalım, evet. Marsilya dönüşü. Oyuncuların Marsilya dönüşü yapmalarını sağlar. Yemin et. Vallahi mı lan? Arkadaşlar Marsilya dönüşü oyuncuların <laughs> Marsilya dönüşü yapmalarını sağlıyormuş. Vay be. Çok büyük bilgi. Evet, hemen Allah'tan eşleşme oldu. İzo F C. İzzet Paşa, İzzet Paşa ile maç yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba İzzet Paşa. Bakalım kadrosu nasılmış. Oy. Ve bu da İzzet Paşa'nın kadrosu. Gerçekten güzel kadrosu var ha. Vallahi sevdim kadrosunu. Biz de istesek üç bin yüz üç yapabiliyoruz ama ben bu sistemle bir de bu oyuncularla oynadığım için yedeklerde iyi oyuncularımız var ama onlarla oynat, onları oynatmıyorum. Diğer videolarda, diğer challenge'larda onlarla maç yapacağız. Felek bilir anlar oğul. Evet, maç başladı. Şimdi attı Maradona, hemen kaptı orada. Marcus. Marcus attı Maradona'ya. Maradona geri dönemiyor Marcus'a. Top bizde. Beckenbauer kimmiş? Orta sahayı gördük. Messi. Messi son yüküne gelmedi. Beckenbauer Ronaldinho'yu kovalıyor. Ronaldinho gerçekten oynatması zor bir oyuncu. Onu kontrol etmek çok zor. Şut çekebilir. İyi şutları var derken golü yedik. Ronaldinho attı. Sevincini yapıyor. Golü izleyelim. Yani çok basit bir gol aslında arkadaşlar ama Ronaldinho'yu durdurmak hakikaten zor. Ama biz Gazap Production'ız. Biz Gazap Team'iz. Bu kulübün başkanı benim. Taraftarı sizsiniz. Hadi son Son.
O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle?
Bu kadar kötü vuruş olamaz gerçekten.
Adam
Yani tamam, her türlü kötü vuruşu gördük ama bu biraz abartı yani son. Ronaldo kaleci. Geçen maç Muslera nasıl coşturdu arkadaşlar. Gidip izleyin ya. Vallahi kaç tane kurtardı. Benim bu kalecilerden çekmem var yani.
Forvet'te Son Heung-min'i oynatmak istemiyorum artık ama onunla gol atacağız. Yine Ronaldinho geliyor oradan. Beckenbauer kademede. Kimmiş? Messi. Hernandez. Ronaldo. Messi. Ronaldo. Hernandez. Ronaldo. Hadi güzel orta gol getirir.
Rahat olun. Daha yeni başlıyorum.
Messi. Uy! Messi. Lionel Messi.
Okumayacağım Messi.
Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Geçme lan gol, terbiyesiz herif. Neyse biz izleriz.
Ee, terbiyesizlik yapma ya.
Efsane gol. Lionel Messi.
Terbiyesiz adam.
Hadi iki gelsin hadi.
Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük...
Adamlar atacak galiba. Kay. Penaltı. Ulan var ya, penaltı olmasa atamaz. Atarlar da o golü durdurmak için penaltı yapmamız gerekti arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok.
Haydi Volkan.
Hadi gençler hadi.
Haydi Volkan.
Messi diğer köşeye atıyor. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey. Şimdi bakalım. Son attı Llorente. Llorente attı son. Son geçemedi. Bastoni geçemedi son. Maradona'ya gelmiyor arkadaşlar. Ronaldinho çok tehlikeli dediğim gibi her her topu Ronaldinho döndürebiliyor. Bak görüyor musunuz? Diğer Ronaldinho direkt Ronaldinho oynuyor. Çünkü tüm topları acayip bir şekilde döndürüyor adam. Bir tek bana çıkmadı var ya. Bana da çıksa onu efsane kullanırım ama offside. Lan ya abi böyle bir şey. Oyunun hatası yüzde bir milyon. Yüzde bir milyon oyunun hatası arkadaşlar. Yüzde bir milyon. Bakalım. Bakın burada zaten top zaten inanılmaz bir şekilde rakipte kaldı. İnanılmaz. Ah. Bakın nereye attı gördünüz mü? Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yapacak. Ancak gol atıp kazanacağız. Hadi. Yok arkadaşlar, paslarım hiçbir şekilde geçmiyor. Hiçbir şekilde paslarım geçmiyor ve rakibin tüm her şeyi geçiyor şu an.
Oraya değil ya. Kus. Ya vur artık Son Heung-min. İkinci yarı çok önemli değişiklikler olacak arkadaşlar. Şimdi görün. İkinci yarı bu maçı döndürüyoruz. Messi acayip gol attı. Ronaldo'yu forvete koyun. Ronaldo forvet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? yüz bir Saka'yı oraya. Onun dışında Marcus oyunda çok fazla yok. Lamine Yamal girsin oyuna. So sağ açık oynasın. Evet. İki tarafı değiştim. Forvet hattını değiştirdim arkadaşlar. Rüdiger'in sarısı var. Ama maalesef stoper koymamışım şeye. Onun dışında şimdilik böyle ilerleyen dakikalarda bakalım beklediğimiz performans göremezsek Ronaldo oyundan çıkarıp Mbappe'yi koyacağım. Orta sahada değişiklik yapacağım. Ya Maradona'yı çıkaracağım, Kevin De Bruyne'i koyacağım. Ya da Messi'yi çıkarıp orta sahayı ee, Degard'ı koyacağım. Camavinga'yı değil, Degard'ı. Hadi bakalım. Ya Ronaldo bir saat vur. Gol. Geri dönüş. Geri dönüş. Dakika bir. İkinci yarı başlar başlamaz gol. Offside, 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 offside. Uy, direkten. Yani bu yenilecek gol mü arkadaşlar Allah aşkına? Kaç kere öyle deneme yapsan yine bir tane girmez. yüz tane vur bir tane girer. Bak. Gol de geçiyor. yüz tane vur bir tanesi girer arkadaşlar. Bu maç çok değişik şeyler oluyor. Ya Yamal Allah seni ne yapmasın ya. Öyle mi vurulur ya? Ver Ronaldo'ya vursun bari o zaman. Öyle mi vurulur ya? Bu kadar kötü vuruş yapamazsın. Bir de Arda Güler'le kıyaslıyorlar bu adamı. Tabii ki de Arda Güler. Yani şutu görüyor musunuz mu? Orta saham çok boş kalıyor. Kimmiş? Yapma bunları.
Beckenbauer hadi. Ya Rabbi. Kimmiş? Tamam, çok güzel. At. At. Çok güzel geliyoruz. Ya Yamal ne yapıyorsun ya? Çok güzel pas. Son anda, son anda tuttu yine. Hadi üçü bulsak dördü atarız zaten hemen hadi. Yok abi, paslar geçmiyor. Allah'tan tutamadı. Hadi Onana. Oradan kafa vuruşu vur. Offside ama oradan kafa vuruşu vur yani. Oyun hiç bizden yana değil bu maç. Hiç bizden yana değil. Sonunda be. Hadi dön Ronaldo. Al topu dön. Al topu dön Ronaldo. Al. Evet şimdi biz oynamaya başlıyoruz. Hadi. Ronaldo. Maradona'yı gördü. Maradona Messi. Messi son anda dokundu defans ya. Son anda. dört de geliyordu. Son anda dokundu defans. Saka sıyrıl o adamdan. Ya! Ya nasıl gol olmaz? Nasıl nasıl ya? Bu nasıl gol olmaz? Yüzde bir milyon gol. At abi, Beckenbauer'la atak başlatıyorum at. Lamin, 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 Lamin ortaladı. Bu kadar kötü bir ortam yaptın. Gerçekten ben sana soruyorum Lamin.
Keşke forvete direkt Ronaldo ile başlasaydım. O zaman maçı alırdık. Direkt Ronaldo ile başlasaydım daha da şanslı. Son Heung-min'i bu sefer bundan sonra oynatmayacağım arkadaşlar. Kolay kolay oynamayacak. Anca challenge maçlarında oynatırım. Ve maç bitiyor arkadaşlar. dört üç. Kazanan Türkiye. Biz ondan dolayı mutluyuz. Kaybetmemiz bizi üzmedi. Ama yine de artık oyuncularla ara, oyuncular arasında radikal bir karar alacağım. Bak size söylüyorum bak son. Lamine Yamal, Saka, sizi satmam, sizin kariyerinizi bitiririm. Buradan bunu söylüyorum. Şimdi suratınıza da söyleyeceğim. Bekleyin. Messi efsane gol attı orada siz. Şimdi sizin suratınıza söylüyorum. Son, seni satmam oğlum, senin kariyerini bitiririm. Lamin seni satmam bak, senin kariyerini bitiririm, sana söylüyorum. Arkadaşlar bu videodan hepinize bu kadar. Sizi çok seviyorum. sıfır iki Adıyaman'a selamlar olsun. Şimdi görüşürüz ma.